Bazen küçük bir anlık ilham, büyük fikirlerin doğmasına yol açar. Hayatta ancak hayal ettiğin kadar ilerlersin. Biz sizin hayallerinizi planlamak için tam da burada bir yolculuğa başladık.
Yıllar önce başlamıştı yolculuğumuz bin dokuz yüz seksen beş yılında. O günden bugüne şu anda otuzuncu kuruluş yıl dönümüne uzanan bu günlerde geçmişten geleceğe yeni bir yolculuk hazırlıyoruz kendimize. O günler aslında çok zor günlerdi. Bir mezuniyet teziyle başladı her şey. bin dokuz yüz seksen beş yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olmayan bir yüksek öğretimin ve üniversite hareketinin başlamasıyla ilgili atılmış olan adımlar kendisini çok süratli bir şekilde ileriye bugünlere taşıdı. Girne Amerikan Üniversitesi'nin bugün baktığımız zaman ilk kuruluş yıllarında çok hoş bir motosu vardı. O da geleceği yaratan geçmiş. Ve biz bu motoyla kendimizi tüm süreçlerde her zaman o geleceğin tanımını ortaya koyma sürecinde çok farklı tanımlar içerisinde bulduk. Küçük bir yapıda başlayan fakat daha sonraki yıllarda kampüsleşme hareketinin çok farklı boyuta ve uluslararası bir yapılanma sürecini alan Girne Amerikan Üniversitesi aslında geçmişte çok farklı bir takım da sıkıntılı süreçleri geçmek zorunda bırakıldı.
Büyük hayallerin peşinden gittik hep. Paylaştığımız tutkuları gerçekleştirmek için cesur olmak gerekliydi. Şimdi bir adım, bir adım daha, sonra bir adım daha.
Bu sürecin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dününü değil, bugününü değil, aynı zamanda geleceğini kurgulayan, yapılandıran bir yüksek öğretim olgusu olduğunu görüyoruz.
Bu hiç de kolay bir başarı olmadı. Hak edilmeli, kazanılmalıydı. Doğrudan bizim hakkımız olarak görülmüyordu. Başarı bize bir cam kürenin içinde sunulmadı. Küresel bir yarışın içindeydik.
O günlerde oluşan o süreçleri aşmak ve bir yükseköğretim kurumunun adaya kazandırılması ve ondan sonraki oluşan süreçler tabii ki hiç de kolay olmadı. iki bin iki bin bir yıllarında adadaki bir takım hareketler ve o dönemlerde Girne Amerikan Üniversitesi'nin karşısına farklı bir takım benzeri isimle kurumlar hayata geçirmek ve üniversiteyi o günlerde yıpratma girişiminde bulunmuşlardı. Bugüne baktığımız zaman belki benzeri şeylerin yine yapıldığını, e, görebiliyoruz. Yine aynı, e, karakterler, aynı rolleri üstlenmiş durumda. Ama üniversitemizin olduğu gibi değil, bugün çok daha ileri ve çok daha güçlü bir yapı içerisinde geleceği kucaklamaya hazırlanıyor. Gelecek vizyonu bizler için çok daha büyük bir önem arz ediyor. Ve bir dünya üniversitesi, küresel bir yükseköğretimde küresel bir aktör olma noktası, dünya üniversitelerinin bizleri konuşuyor olması noktasında artık hedeflerimizi çok daha büyük aşamalara taşıyoruz. Kampüsleşme hareketiyle oluşan, e, süreçte ve başlatmış olduğu uluslararasılaşma hareketinde kazandırmış olduğu o küresel, e, boyut bugün aslında Girne Amerikan Üniversitesi'nin geleceğini bir dünya üniversitesi olma noktasında çok daha farklı bir algı içerisinde aldığını bizlere gösteriyor.
Sürdürülebilir bir gelişim için yükseköğretim kurumlarının rolünün bilincinde olarak yeni bin yılın hedeflerini oluşturduk. Dünya değişiyor, bilgi genişliyor ve sorunlarımız eskisinden daha karmaşık hale geliyor. Bu nedenle toplumda geleceğin vizyonerleri olarak hareket edecek, sorumlu, açık fikirli uzmanlar yetiştireceğiz. Ayrıntıya dikkat ediyoruz ancak büyük resmi hiç gözden kaçırmıyoruz.
Özellikle iki bin sekiz yılında, e, dış dünyada oluşturmak üzere atmış olduğu bir takım kampüs programı çalışmaları ki öncesine dayanan aslında bizim Generic Campus adı vermiş olduğumuz, e, Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Hindistan'da, Sri Lanka'da başlayan programlarımız, e, kampüsleşme, e, sürecine İngiltere'de yepyeni bir boyut kazandırdı. Ve iki bin dokuz yılında Girne Amerikan Üniversitesi ilk kez kendi kampüsünü İngiltere'de Canterbury Campus olmak üzere, e, kurmuş oldu.
Bugün e, Girne Amerikan Üniversitesi İngiltere'den sonra e, Singapur'da benzeri bir çalışmayı başlattı. Singapur'un hemen akabinde e, Amerika'daki çalışmasını başlattı. Orada bir kampüs oluşum hareketine e, şu anda büyük bir hız verdi ve çok yakın bir zamanda geçtiğimiz günlerde Hong Kong'daki e, kampüs sürecine de e, adım attı. Tabii ki uluslararasılaşma hareketinde ve küresel kampüslerin ve Girne Amerikan Üniversitesi'nin üç kıta tek üniversite sloganını aslında bugün baktığımız zaman ilerleyen günlerde bu dört kıta tek üniversite ve veya beş kıta tek üniversite boyutunu kazandırmış olacağız. Girne Amerikan Üniversitesi Millennium ve Millennium Kompleksinin arkasından Teknopark ve Teknopark Kompleksinin arkasındaki Teknopark'la tamamıyla eğitim veren yapıdan bir araştırma kampüsüne dönüşme yapısını hedefleyen Girne Amerikan Üniversitesi bugün Özgürlük Projesi Freedom Complex adı altında yeni bir projesine aynı zamanda bir de Beş Parmak Projesi'ni eklemek suretiyle yeni beş fakültesini buraya taşıyor.
Eğer daha da ilerlemek istiyorsak o tutkunun bir parçası olmak zorundayız. Şimdi bizim için daha cesur adımlar atmanın zamanı. Çünkü daha ileri gitmemiz gerekiyor.
Beş Parmak Projesi'nde beş yeni ayrı fakültesiyle ve araştırma alanlarıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin karasularındaki denizlerdeki pollution'ı, sualtı yaşamını e, inceleyecek yeni bir e, araştırma merkezi de devreye girmiş olacak. Ve Limonlu Projesi içerisinde yer alan sağlık e, kompleksi, e, çocuk ve özellikle sağlıklı yaşlanma e, programını hedeflenen e, yeni yapısı Girne Amerikan Üniversitesi'ni gerçek anlamda Girne şehriyle bütünleştiriyor.
Girne Amerikan Üniversitesi, yüksek öğrenim ve akademik araştırmaları Kıbrıs'ın yerel toplumuyla uyum içinde gerçekleştirirken, özgürlükçü akademik kültürü koruyarak ve geliştirerek katkıda bulunuyor.
Karpaz Yaşam Kampüsü'nün tabii ki bu projeye bütünsel bir yaklaşım ortaya koyması, üniversitenin Girne ile, Girne şehriyle el ele bir süreç içerisine yıllardan beri girmiş olmasının artık bundan sonra ada üzerindeki yükseköğretim hareketinde ileriye, çok daha ileriye olması gereken noktada bir dünya üniversitesi konumlama noktasında çok iyi bir noktaya getireceğine inanıyorum.
Hayatta sizin daha ileri gitmeniz için biz varız. Biz biriz, biziz.
Be one, yani birin kendisi olmak, bütünleşmek, e, tek olmak anlamında atmış olduğumuz e, adımların Girne Amerikan Üniversitesi'nin birden var olma ve var olma olgusuyla bütünleşme hareketinin e, gerçek idrakini ortaya koydu.
Potansiyel boş bir beyaz sayfa gibidir. Sadece bir fikir, potansiyelimizin kilidini çözmemizi sağlar.
Aynen sizlere şunu örnek verebilirim. Koi balığını örnek verebilirim. Kendi içinde bulunduğu ölçek kadar ancak büyüklüğünü koruyabilir. Bugün Girne Amerikan Üniversitesi e, küresel faaliyet programında dünya üzerinde bir dünya üniversitesi olma olgusunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden e, kendi sınırlarını aşmış durumda.